Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karantina etkinliği yapacağız. Kardeşim ve babamla birlikte hemen videoya geçelim. Annem soruları soracak. İnce.
Like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın.
Hazır mısınız sorulara?
Evet.
Başlıyorum.
Başlayın.
Kim daha çok neşeli? Kim daha çok uykucu? Kim daha çok duygusal?
İnci. Duygusal.
Kim daha çok çılgın?
İnci.
Kim daha çok özgüvenli?
Bağıracağım.
Kim daha çok dağınık?
Bağıracağım.
Kim daha çok kavgacı?
İnci.
Kim daha çok yaramaz?
İnci.
Kim daha çok anneye yardım eder?
Bağıracağım.
Kim daha çok sportif?
İnci.
Kim daha çok inatçı?
İnci.
Kim daha çok yetenekli?
Bağıracağım.
Kim daha çok seni sinirlendirir?
Kendimi yapıyorum.
Kim daha çok tutumlu?
Bağıracağım. İnci. Sen değil.
Tamam.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Oo, ikisini de.